Yönder Kurs Merkezlerinden herkese selamlar. Neden Yönder Kurs Merkezlerini seçmeliyiz? Birçok sebep arasından 3 tanesinden sizlere bahsetmek istiyorum. 1. Öğrenci koçluğu. 2. Matematik programı. 3. Hızlı okuma programı. Yönder Kurs Merkezleri olarak öğrenci koçluğunu çok önemsiyoruz. Öğrenci koçluğu sisteminde biz her öğrencimizin her hafta öğrenci koçuyla temas etmesini sağlıyoruz. Bununla birlikte biz öğrencimizin moral, motivasyon ve sınava giden yolda çok azimli olacağını düşünüyoruz. Matematik programında ise öğrencimizin önce nokta atışı eksiklerini tespit ediyoruz. Daha sonra bu eksiklerin giderilmesi noktasında gerekli iyileştirici çalışmalarda bulunuyoruz. Hızlı okuma programı ile de öğrencimizin sınav esnasında, çünkü sınavda sonuçta zamanla yarışıyor, bu noktada daha hızlı olabilmesi için, anlayarak hızlanması için gerekli çalışmalarda bulunuyoruz. İşte bu yüzden hepinizi Yönder Kurs Merkezlerine bekliyoruz.